Merhaba ve bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldin. Bugün e, İngilizce öğrenen pek çok kişinin, yani neredeyse hepimizin diyebilirim, kabusu olan bir konuyu masaya yatırıyoruz. İngilizce zamanlar. Şu meşhur tenses meselesi. Hani simple present, past perfect, future continuous falan isimleri bile bazen şey hava, kafa karıştırıcı olabiliyor. Hatta biraz ürkütücü değil mi?
Hem de nasıl?
Belki sen de kendini böyle gramer kuralları, istisnalar denizinde boğulmuş hissetmişsindir zaman zaman.
Çok yaygın bir his bu, evet.
Şimdi bugün elimizde ilginç bir kaynak var. İngilizce Pusulam diye bir takma ad kullanıyor yazarımız ve tam yirmi beş yıllık öğretmenlik deneyimi olduğunu belirtiyor.
Vay, yirmi beş yıl ciddi bir tecrübe.
Aynen. Ve yazdığı yazının başlığı da çok net, en temel İngilizce zamanları, tenses'ı en kolay nasıl öğrenirim? Bu yazı sadece kural anlatmıyor, onu fark ettim. Daha çok öğrenme sürecindeki o psikolojik engellere, doğru zihniyete falan odaklanıyor.
Hmm, yani işin nasıl öğrenilir kısmına kafa yormuşlar çok.
Tam olarak öyle. Peki bu analizdeki görevimiz ne? Bu deneyimli öğretmenin, yani İngilizce Pusulamın süzgecinden geçmiş bilgileri kullanarak, e, bu İngilizce zamanlar labirentinde yolunu bulmana yardımcı olacak en etkili stratejileri, sonra kaçınılması gereken o yaygın tuzakları ve belki de en önemlisi, yani öğrenme şeklini kökten değiştirebilecek bakış açılarını ortaya çıkarmak.
Güzel.
Hani o kalın gramer kitabına bakıp iç geçirmek yerine bu süreci nasıl daha keyifli, daha verimli hale getirebiliriz ona bakacağız. Tamam, hadi o zaman biraz daha derinlemesine inceleyelim bu konuyu. Yazı şuradan başlıyor. İngilizce zamanlarla boğuşmak, mücadele etmek ne kadar yaygın bir dert, bunu kabul ediyor yazarın. Kendi ifadesiyle bu simple present, present continuous, past perfect, bu teknik terimler bir süre sonra kulağa şey gibi geliyormuş, anlamsız bir tekerleme gibi.
Evet.
Ya da tüm konu böyle çözülmesi gereken karmaşık bir matematik problemi gibi algılanıyor. Formüller, denklemler, istisnalar. Sen yaşadın mı hiç bu hissi?
Hem de nasıl? Yani öğrenciyken de hatta bazen öğretirken bile o karmaşayı hissediyorsun. Yazar bu yaygın hayal kırıklığının boşuna olmadığını, yani kökeninde genellikle yanlış yaklaşımların yattığını söylüyor. Yazıda bir bölüm var, yaygın yanılgılar diye. Orada kendi yirmi beş yıllık sınıf tecrübesiyle en sık karşılaştığı öğrenme hatalarını sıralamış. Bunları anlamak belki de şey, neden ilerlemekte zorlandığımıza dair önemli ipuçları verebilir.
Merak ettim şimdi o hataları. Neymiş ilki mesela?
İlki ve bence en yaygınlarından biri, tüm zamanları aynı anda öğrenme çabası. Yazarın benzetmesi acayip çarpıcı, yüzme bilmeden kendini okyanusun ortasına atmak gibi.
Oo evet, çok iyi benzetme.
Düşünsene, önünde on iki, hatta bazı kaynaklara göre daha fazla zaman var.
Ve sen hepsini birden kavramaya çalışıyorsun. Bu durum yani kaçınılmaz olarak bunalmaya, paniğe ve en sonunda ben bu işi asla başaramayacağım hissine yol açıyor. Motivasyonu daha baştan öldüren bir yaklaşım resmen.
Çok mantıklı. Yani başlangıçta her şeyi bilme isteği aslında ters tepiyor. Tamam, bu cepte. Peki başka hangi yaygın hatalardan bahsediyor yazı?
İkinci büyük yanılgı formül ezberciliği. Hani şu ders kitaplarında görürüz ya, özne plus yardımcı fiil plus fiilin üçüncü hali plus nesne gibi yapılar.
Evet evet, hepimizin ezberlediği şeyler.
İşte yazar bu formülleri ezberlemeye çalışmanın şey gibi olduğunu söylüyor. Dünyanın en iyi yemek tarifi kitabını ezberleyip hiç mutfağa girmemek gibi.
Haha, güzelmiş.
Yani tarifleri harfi harfine bilirsin ama ortaya yenecek bir yemek çıkaramazsın. Çünkü dil matematiksel bir formül değil, yaşayan, nefes alan bir iletişim aracı. Formülü bilmek o dilde konuşabildiğin anlamına gelmiyor maalesef.
Anladım. Yani teoriye boğulup pratiği unutmak. Bu tuzağa düşmek çok kolay sanırım. Üçüncü hata neydi peki?
Üçüncüsü yazarın en sinsi düşman olarak tanımladığı şey, hata yapma korkusu.
Aa, evet, bu çok kritik.
Ya yanlış zamanı kullanırsam, ya insanlar bana gülerse, ya rezil olursam gibi düşünceler. Bu korku pek çok öğrencinin ağzını bıçak açmamasına neden oluyor. Beyninde belki doğru cümleyi kurabiliyorsun ama o korku cümlenin dışarı çıkmasını engelliyor, seni resmen susturuyor. Yazar dil öğrenmenin doğasında hata yapmanın olduğunu ısrarla vurguluyor. Yani kimse ana dilini öğrenirken ilk günden kusursuz konuşmadı sonuçta. Hatalar öğrenme sürecinin ayrılmaz bir parçası, hatta yakıtı gibi düşünmek lazım.
Bu hata yapma korkusunun ne kadar yaygın ve ne kadar engelleyici olduğunu düşününce gerçekten sinsi bir düşman. Peki insanlar neden bu kadar korkuyor hata yapmaktan? Yazı bu konuda bir şey söylüyor mu acaba?
Yazı doğrudan böyle derin bir psikolojik analiz yapmıyor ama ima ettiği şey şu. Genellikle bizim eğitim sistemimiz veya işte toplumsal beklentilerimiz hatayı bir başarısızlık olarak kodluyor kafamızda.
Doğru. Kırmızı kalemle çizilir hemen.
<laughs> Aynen. Halbuki dil öğreniminde hata bir veri noktasıdır aslında. Şu anki bilgimle bu cümleyi böyle kurdum, demek ki burada bir eksiklik veya yanlış anlaşılma var demenin bir yolu. Bu korkuyu aşmanın yolu da hatayı bir öğrenme fırsatı olarak yeniden çerçevelemekten geçiyor.
Anladım, yani bakış açısını değiştirmek gerekiyor temelde. Peki dördüncü yaygın yanılgı neydi?
Son olarak tek bir kaynağa veya yönteme körü körüne bağlı kalmak. Yazar hani sihirli bir gramer kitabı veya herkese uyan tek bir mucize yöntem diye bir şey olmadığını söylüyor.
Hı hı.
Bazen öğrenciler şu meşhur kitabı bitirirsem İngilizce zamanları hallederim gibi bir düşünceye kapılabiliyor.
Ancak yazarın deneyimine göre bu yaklaşım genellikle hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor. Farklı kaynaklardan beslenmek, farklı yöntemleri denemek ve kendine en uygun olanı bulmak çok daha verimli bir yol aslında.
Bunlar gerçekten de öğrenme sürecinde sıkça karşılaşılan durumlar. Özellikle ilk ikisi. Her şeyi birden öğrenmeye çalışmak ve formüllere boğulmak. Sonra da hata yapmaktan korkup susmak. Çok tanıdık.
Maalesef.
Yazının altını çizdiği önemli bir nokta var gibi. Sorun genellikle öğrencinin yeteneğinde değil, bu zamanların sunuluş biçiminde veya bizim benimsediğimiz öğrenme yaklaşımında olabilir.
Aynen öyle diyor.
Peki madem bu yaygın yöntemler pek işe yaramıyor, yazarın önerdiği çözüm ne? Onun pusulası hangi yönü gösteriyor bize? İşte burası gerçekten ilginçleşiyor ve bence yazının kalbi burada atıyor. Yazar, yirmi beş yıllık gözlemlerine dayanarak başarılı bulduğu öğrencilerin kendi ifadesiyle istisnasız hepsinin farkında olarak veya olmadığını söylediği pusulamın dört altın kuralını paylaşıyor.
Oo, dört altın kural. Merak ettim.
Bunlar sadece kural değil, adeta bir öğrenme felsefesi gibi geldi bana. İlk kural oldukça net ve iddialı. Pratik teori, direksiyona geçmeden şoför olunmaz. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu kural öğrenmenin doğasına dair çok temel bir gerçeği vurguluyor aslında. Yazarın dediği gibi en detaylı yol haritasına sahip olabilirsin, motorun nasıl çalıştığını ezbere bilebilirsin ama arabayı gerçekten kullanmayı ancak direksiyon başına geçince öğrenirsin.
Doğru.
İngilizce zamanları içinde durum aynı. Bir zamanın mesela simple past'ın kuralını defalarca okuyabilirsin. Geçmişte belirli bir zamanda bitmiş eylemler için kullanılır, fiilin ikinci hali alınır. Bu bilgiyi bilmek, işte o yol haritasına bakmak gibi ama dün ne yaptığını anlatmaya çalışırken o anda doğru fiili, went miydi, saw muydu, at mıydı hatırlamaya çalışmak, işte bu direksiyona geçmektir.
Hı hı.
Konuşma anında "I go to the cinema yesterday" dediğinde ve sonra "Hayır ya, went olmalıydı" diye kendini düzelttiğinde veya bir başkası düzelttiğinde o bilgi sadece beyinde bir kural olarak kalmaz, deneyime dönüşür. Yazarın dediği gibi ezber uçar gider, tecrübe ise senle kalır. Yani olay bilgiyi depolamak değil, o bilgiyi aktif olarak kullanma deneyimini yaşamak.
Çok doğru. Teorik olarak bilmekle o bilgiyi stres anında veya akıcı bir konuşma sırasında kullanabilmek arasında dağlar kadar fark var. İkinci altın kural da yine akılda kalıcı bir benzetmeyle geliyor. Düzenlilik kuralı, sağlık yürüyüşü maraton.
Evet, bu da güzel.
Yani diyor ki İngilizce öğrenmeyi, özellikle de bu zamanları haftada bir gün böyle on saat abanıp sonra bir ay boyunca unutacağın bir maraton koşusu gibi görme.
Hmm.
Bunun yerine her gün yapılan kısa ama düzenli bir sağlık yürüyüşü gibi düşün.
Aynen öyle. Bu kuralın arkasında öğrenme psikolojisiyle ilgili önemli bir gerçek yatıyor aslında.
Beynimiz tutarlılığı ve düzenliliği sever. Her gün sadece on beş dakika İngilizceye zaman ayırmak, hatta yazarın önerdiği gibi sadece beş anlamlı cümle kurmak.
Sadece beş cümle mi?
Evet, yani biri geçmiş zamanla, biri şimdiki zamanla, biri gelecek planıyla ilgili olabilir mesela ama bunu her gün yapmak, ayda bir kez yapılan o uzun, sıkıcı ve genellikle verimsiz gramer tekrarı seanslarından çok daha etkili.
Neden peki?
Çünkü bu küçük, düzenli adımlar bilginin kısa süreli hafızadan kalıcı hafızaya taşınmasını kolaylaştırıyor. Beyin bu düzenli tekrar sayesinde demek ki bu bilgi önemli, bunu saklamalıyım diyor adeta. Az ama öz ve sürekli tekrar, büyük ama seyrek tekrardan çok daha kalıcı iz bırakıyor. Bu sadece dil öğrenimi için değil, her türlü beceri gelişimi için geçerli bir prensip aslında.
Sağlık yürüyüşü benzetmesi gerçekten akılda kalıcı oldu. Yani disiplinli bir şekilde her gün az da olsa temas etmek önemli. Üçüncü kuralda yine bir metafor üzerinden, spor salonu metaforu, o kaslar gelişecek. Bu da ilginç geldi bana.
Evet, bu da iyi.
Diyor ki, spor salonunda hep aynı, sana çok kolay gelen iki kiloluk dumbbell'ı kaldırırsan kasların gelişmez. İngilizce'de de durum aynıymış. Sürekli sadece bildiğin, en rahat hissettiğin kolay yapılarla, belki sadece simple present'le konuşur veya yazarsan, olduğun yerde sayarsın, ilerleme olmazmış. Ama bu biraz rahatsız edici olabilir, değil mi? O zorlanma hissi. İnsan kaçmak istiyor ondan.
Kesinlikle rahatsız edici olabilir ama yazarın vurguladığı gibi gelişim tam da o rahatsızlık anında, konfor alanının hemen dışında gerçekleşiyor. Eğer sadece "I like pizza" veya "He is my friend" gibi çok temel cümlelerle rahat ediyorsan bu harika bir başlangıç. Ama bir sonraki seviyeye geçmek istiyorsan kendine küçük meydan okumalar belirlemen gerekiyor.
Mesela?
Örneğin bir hikaye anlatmaya çalışmak, hani past continuous kullanman gerekebilir veya bir gelecek planından bahsetmek future simple veya going to yapısı lazım olabilir. Belki ilk denemende "Yesterday while I walked in the park, I see a bird" gibi bir hata yapacaksın. Walking ve saw yerine. İşte o an yazarın deyimiyle iki kiloluk dumbbell yerine beş kiloluk dumbbell'ı kaldırmaya çalıştığın an.
Anladım.
Gramer olarak zorlandığın, acaba doğrusu neydi diye düşündüğün o an, tam da dil kaslarının çalıştığı ve geliştiği an. Yazarın dediği gibi kasların biraz yanacak, yani biraz zorlanacaksın, belki hata yapacaksın ama geliştiğin yer tam olarak orası. Hata yapmak, yeni ve biraz daha ağır bir ağırlık denemek gibi aslında.
Bu zorlanma olmadan gelişim olmuyor maalesef.
Yani o zorlanma hissinden kaçmak yerine onu kucaklamak gerekiyor. Gelişimin işareti olarak görmek çok ilginç bir bakış açısı. Peki son kurala gelelim. Kişiselleştirme ve hata analizi, hataların senin öğretmenindir.
Evet, bu da çok mühim.
Herkesin öğrenme yolunun farklı olduğunu ve hataların aslında en iyi öğretmenimiz olduğunu söylüyor yazar. Ama önemli bir şart koşuyor. Eğer onları dinlemeye ve anlamaya çalışırsan. Bu analiz kısmını biraz daha açabilir miyiz? Yani kendi hatalarımızı nasıl analiz edeceğiz? Örnek verebilir misin?
Tabii bu gerçekten kritik bir nokta ve öğrenme sürecini kişiselleştirmenin anahtarı aslında. Diyelim ki sürekli olarak he go to school diyorsun. O meşhur S takısını unutuyorsun.
Evet, klasik hata.
Aynen. Yazarın önerisi şu. Bu hatayı fark ettiğinde kendine kızmak veya ben beceriksizim demek yerine bir dedektif gibi bu hatanın üzerine git. Şu soruları sorabilirsin kendine. Neden sürekli bu hatayı yapıyorum? Kuralı mı tamamlamadım acaba? Yoksa ana dilimdeki Türkçedeki yapıdan dolayı mı otomatik olarak böyle söylüyorum? Ya da sadece hızlı konuşurken mi oluyor bu? Bir dil sürçmesi mi?
Hmm, ilginç sorular.
Bu soruları sormak ve cevabını aramaya çalışmak sana on tane gramer kuralı okumaktan veya yüzlerce alıştırma çözmekten çok daha fazla şey öğretebilir. Belki fark edeceksin ki sadece he, she, it öznelerinde bu hatayı yapıyorsun. İşte bu kişisel bir keşif anı. Bu analiz senin zayıf noktalarını, öğrenme stilini ve nereden destek alman gerektiğini gösteren kişisel bir yol haritası oluşturmanı sağlar. Yazarın dediği gibi hataların sana özel olarak hazırlanmış ders notlarıdır aslında. Yeter ki onları okumayı bil.
Vay canına! Bu dört altın kural, yani pratiği önceliklendirme, düzenli olma, konfor alanının dışına çıkma cesareti ve hataları birer veri olarak analiz etme, gerçekten de İngilizce zamanları öğrenme sürecine çok daha yapıcı ve umut verici bir bakış açısı sunuyor.
Peki, tamam felsefeyi anladık gibi ama dinleyicimiz şimdi şunu soruyor olabilir. Tamam güzel de ben şimdi ne yapacağım, nereden başlayacağım? Yazı bu konuda somut adımlar öneriyor mu?
Evet, evet, tam da oraya geliyor. Yazar bu noktada çok pratik ve uygulanabilir bir eylem planı sunuyor. Karmaşayı azaltmak için ilk adım şu: keşfet. Sadece üç zamanla başla.
Sadece üç tane mi?
Evet, o korkutucu görünen on iki plus zamanlık listeyi bir süreliğine unutmamızı ve enerjimizi sadece üç temel zamana odaklamamızı öneriyor. Bu yaklaşım, hani o okyanusa atlamak yerine havuzun sığ ve güvenli kısmında yüzmeyi öğrenmeye benziyor.
Mantıklı. Peki hangi üç zaman bunlar? Yazıda belirtiliyor mu? İş zaman, simple present, hani günlük rutinler, alışkanlıklar, genel geçer doğrular ve hoşlandığımız, hoşlanmadığımız şeyleri anlatmak için kullandığımız temel zaman.
I drink tea every morning, the sun rises in the east gibi.
Tamam.
İkincisi geçmiş zaman, simple past. Dün, geçen hafta, geçen yıl gibi tamamen bitmiş ve geçmişte kalmış olayları ve eylemleri anlatmak için. I visited my friend yesterday, we watched a movie last night.
Anladım. Üçüncüsü?
Üçüncüsü ise şimdiki zaman, present continuous, tam şu anda, konuşma anında gerçekleşmekte olan eylemleri anlatmak için. You are listening to this conversation, I'm explaining the tenses gibi. Ve yazarın iddiası oldukça cesaret verici. Bu üç temel zaman diyor, gündelik samimi bir sohbetin yaklaşık yüzde seksenini rahatlıkla karşılayabilir.
Yüzde seksen mi? Vay, bu çok iyi bir oran. Bu başlangıç için işleri inanılmaz derecede basitleştiriyor o zaman, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu yüzde seksen tahmini. O mükemmelliyetçilik tuzağına düşmeden iletişime odaklanmayı sağlıyor. Yani her zamanı bilmeden konuşamam demek yerine bu üç zamanla pek çok şeyi anlatabilirim güvenini veriyor insana.
Harika. Peki ikinci adım ne?
İkinci adım ise inşa et, kendi cümlelerinle oyna. Bu üç temel zamanı teorik olarak anladıktan sonra sıra onları aktif olarak kullanarak kasları çalıştırmaya geliyor. Yazar burada somut ve uygulaması kolay birkaç yöntem öneriyor.
Nedir onlar?
Birincisi, tek cümlelik günlük tutmak. Her günün sonunda o günle ilgili doğru zamanı kullanarak tabii sadece bir veya iki cümle yazmak. Mesela today I worked hard, simple past. Now I am feeling tired, present continuous. I usually go to bed early, simple present. Bu hem tekrar sağlıyor hem de zamanları kendi hayatınla ilişkilendirmeyi kolaylaştırıyor.
Güzel fikir.
İkincisi, yaptığın şeyi sesli anlatmak. Çok basit günlük bir eylemi, mesela kahvaltı hazırlarken veya odanı toplarken sanki bir arkadaşına anlatır gibi sesli olarak İngilizce anlatmak. Okay, now I am taking the eggs out of the fridge. Present continuous. I need three eggs. Simple present. Yesterday I made an omelet too. Simple past. Bu böyle düşünmeden konuşma pratiği için harika bir yöntem.
Bu sesli anlatma fikri hem eğlenceli hem de anında pratik sağlıyor gibi duruyor. Başka ne öneriyor peki?
Bir de çevrendekileri ve olayları anlatmak var. O anda etrafında olan biteni, present continuous, my cat is sleeping. İnsanların genel alışkanlıklarını, simple present, my father reads the newspaper every morning. Veya dün şahit olduğun bir olayı, simple past, two cars crashed on the main street yesterday. Bu üç zamanı kullanarak anlatmaya çalışmak. Bu yöntemler zamanları soyut kurallar olmaktan çıkarıp senin yaşadığın gerçek dünyayla bağlantılı hale getiriyor. Böylece öğrenme daha anlamlı ve kalıcı oluyor.
Önemli olan bu egzersizleri bir ödev gibi görmekten ziyade bir oyun veya kendini ifade etme aracı olarak benimsemek.
Bunlar gerçekten de hemen başlanabilecek, basit ama etkili egzersizler gibi duruyor. Kendi kendine pratik yapmak için harika. Peki ya üçüncü adım? Test et, gerçek hayata çıkma zamanı. Yazar burada neyi kastediyor? Yani kendi kendimize pratik yeterli değil mi?
Yazar, kendi kendine pratiğin çok değerli ve gerekli olduğunu ama tek başına yeterli olmadığını söylüyor. Hani spor salonu metaforuna dönersek, kendi başına ağırlık kaldırmak kaslarını güçlendirir ama bir antrenörün seni izlemesi, formunu düzeltmesi, seni biraz daha zorlaması veya ne zaman dinlenmen gerektiğini söylemesi gelişimini çok daha hızlandırır ve sakatlanma riskini azaltır.
Hı hı, doğru.
Dil öğreniminde de durum benzer. Gerçek hayatta yani bir başkasıyla iletişim kurarken o öğrendiğin zamanları kullanmaya çalıştığında işler biraz daha karmaşıklaşıyor. Hangi zamanı seçeceğini anlık karar vermen gerekir, karşındakini anlaman, cevap yetiştirmen gerekir. İşte bu gerçek hayat testi bilginin ne kadarının gerçekten içselleştiğini gösterir.
Ve sanırım hatalar da en çok bu noktada ortaya çıkıyor, değil mi? Konuşurken yani.
Tam olarak öyle. Konuşma anının baskısı altında o ezberlediğin kurallar uçuverebilir. İşte tam bu noktada yazarın dördüncü kuralı yani hata analizi devreye giriyor. Ancak kendi hatanı fark etmen veya bir başkasının sana geri bildirim vermesi gerekiyor ki bu analiz mümkün olsun. Yazar diyor ki, tek başına ne kadar pratik yaparsan yap, bir başkasıyla etkileşime girmeden o konfor alanının dışına çıkma, kural üç ve hatalarla yüzleşme, kural dört, deneyimini tam olarak yaşayamazsın. Geri bildirim, gelişim için oksijen gibidir adeta.
Anlıyorum. Yani pratik yapmak önemli ama bu pratiği gerçek iletişim durumlarında test etmek ve özellikle de geri bildirim almak şart. Peki yazar bu geri bildirimi almanın ve gerçek hayatta pratik yapmanın yolları konusunda spesifik bir öneride bulunuyor mu kaynakta? Hani bir araç, bir yöntem?
Evet, bu noktada yazar kendi anlattığı o dört altın kural felsefesiyle, yani pratik, teori, düzenlilik, konfor alanının dışına çıkma ve hata analizi tam olarak örtüştüğünü düşündüğü spesifik bir yöntemi, bir aracı öneriyor. Ama şunu belirtelim, bu önerinin ve değerlendirmenin doğrudan incelediğimiz yazıdan geldiğini, yani bizim kişisel bir tavsiyemiz olmadığını vurgulamak önemli.
Tamamdır, bu önemli bir ayrım. Nedir peki yazarın önerdiği yöntem?
Yazarın önerdiği yöntemin adı Konuşarak Öğren.
Peki yazar neden özellikle bu yöntemin kendi felsefesiyle uyumlu olduğunu düşünüyor? Yazıda bunu nasıl açıklıyor?
Yani bu dört kurala nasıl bağlanıyor?
Yazara göre bu tür bir sistem bahsettiği dört altın kuralı bir arada sunma potansiyeline sahip. Şöyle detaylandırıyor yazıda. Birincisi pratik odaklı olması, kural bir, yani derslerin temelinin konuşma üzerine kurulu olması, öğrenciyi doğrudan direksiyona geçiriyor, teoriyle boğmuyor.
Mantıklı. İkincisi?
İkincisi düzen sağlaması, kural iki. Öğrencinin kendi belirlediği sabit saatlerde düzenli olarak ana dili İngilizce olan eğitmenlerle görüşme imkanı sunması, o bahsettiğimiz sağlık yürüyüşü disiplinini kazanmaya yardımcı oluyor diyor yazar.
Evet, o düzenlilik önemliydi.
Üçüncüsü, aşamalı gelişim imkanı sunması, kural üç. Yazıya göre iyi bir eğitmen öğrencinin seviyesini bilerek onu ne bunaltacak kadar zor ne de yerinde saydıracak kadar kolay olmayan, tam da o konfor alanının biraz dışındaki konularla ve sorularla meşgul ederek dil kaslarını sürekli çalıştırıyor. Yani spor salonu benzetmesindeki gibi.
Hmm, anladım. Dördüncü kurala nasıl bağlıyor peki? Hata analizi kısmına?
Kural dört. Yazıda belirtildiğine göre bu tür sistemlerde bazen öğrenciye özel atanan danışmanlar öğrencinin ilerlemesini takip ediyor, sık yaptığı hataları örneğin sürekli S takısını unutmak gibi tespit edip bu zayıf noktaları güçlendirmek için özel tavsiyeler ve egzersizler sunabiliyor. Bu da süreci kişiye özel bir antrenman programına dönüştürüyor aslında. Ayrıca yazı bu tür platformların yapay zeka destekli araçlarla ders dışında da kelime öğrenme, telaffuz pratiği gibi ek olanaklar sunduğunu da ekliyor. Yani yazarın vurguladığı şey sadece rastgele biriyle sohbet etmek değil, öğrenme sürecini yapılandıran, takip eden ve kişiselleştiren bir sistem içinde pratik yapmak. Tekrar belirtelim, bu değerlendirme ve öneri doğrudan incelediğimiz yazıdan alınmıştır.
Anladım. Yazar kendi ortaya koyduğu öğrenme prensiplerinin, yani pratiğe odaklanma, düzenli olma, zorlanmaktan kaçmama ve hatalardan ders çıkarma, bu tür yapılandırılmış konuşma pratiği ortamlarında bir araya geldiğini düşünüyor ve bunu da yazısında belirtmiş. Bu bilgiyi kaynaktan aktardığımızı tekrar vurgulayalım. Peki, tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirirsek, İngilizce Pusula yazarının bize vermek istediği ana mesaj ne? Yani ne anlamalıyız tüm bunlardan?
Aslında çok net bir mesaj var bence.
Bu yazıdan çıkarılacak temel ders şu gibi görünüyor. İngilizce zamanları öğrenme yolculuğunda rotayı yeniden çizmek gerekiyor sanki. O katı gramer kurallarını ezberleme yarışını bırakıp dili aktif olarak kullanmaya, yani pratiğe odaklanmak çok daha verimli.
Kesinlikle.
Her şeyi bir anda değil, en temel üç zamanla başlayıp sağlam bir temel üzerine inşa etmek önemli.
Düzenli, küçük adımlarla ilerlemek, hani o maraton koşmak yerine her gün kısa bir yürüyüş yapmak gibi.
Hı hı.
Ve belki de en önemlisi hata yapmaktan korkmak yerine onları birer öğrenme fırsatı, kişisel birer öğretmen olarak görmek gerekiyor. Kısacası dil öğrenmek bir formül çözme sınavı değil, daha çok merakla, sabırla ve doğru stratejilerle adım adım ilerlenen kişisel bir keşif yolculuğu gibi.
Çok güzel özetledin ve belki şunu da ekleyebiliriz. Yazı büyük ölçüde İngilizce zamanlar konusuna odaklanmış olsa da bize daha temel bir soruyu da hatırlatıyor aslında. Başarılı bir iletişimin ne kadarı dil bilgisi kurallarına yüzde yüz uymaktan geçiyor?
Evet, iyi soru.
Yatadori kendini ifade etme cesaretine, özgüvene, deneme isteğine, karşıdakini anlama çabasına ve içinde bulunulan bağlamı doğru okumaya dayanıyor. Belki de dil öğrenirken ustalaşmamız gereken en kritik zaman, tüm dil bilgisi kusurlarına rağmen iletişim kurmaya çalıştığımız, cesaret gösterdiğimiz o değerli şimdiki zamandır. Yani acaba yanlış mı söylüyorum diye susmak yerine denemekten ve konuşmaktan çekinmemek. Asıl olay bu belki de.
Bu harika bir son düşünce oldu gerçekten. Bu derinlemesine analizde bize katıldığın için çok teşekkürler. Umarız İngilizce Pusulası yazısından çıkardığımız bu dersler senin kendi İngilizce öğrenme yolculuğunda pusulanı ayarlamana biraz olsun yardımcı olur.